Evet sevgili Çay Televizyonu izleyicilerimiz, Rumeli'den Karadeniz'e programımızın Trabzon gezilerine devam ediyoruz. Bugün benim için çok kıymetli bir insanın yanındayız. Kemal Abdioğlu abimin yanındayız. Onun burada mağazasını ziyaret edelim dedik. Çok da güzel mağazası varmış. Halbuki benim de e, has hemşerimdir. Ben kendim ilk defa dükkana geldim. Pişmanım ilk defa geldim. Kemal abim nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun, sağ olun, iyiyiz. Allah şükür olsun kardeşim. Hoş geldin, sefalar getirdin sen de.
Hoş bulduk Kemal abi.
E, mekanımızı şereflendirdin.
Allah razı olsun.
Allah.
Kemal abi bu aralar çok yoğunsun.
Evet.
Hayır işlerinde e, maşallah yarışıyorsun. Allah yolunu açık etsin. Biz de seninle gurur duyuyoruz bu yönde. Nasıl gidiyor çalışmalar hayır işlerinde?
Allah razı olsun. Şimdi hayır işlerinde çalışmalar e, güzel gidiyor. E, bir yarış yapmıyoruz. E, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, sağ olsun dostlarımız da bizi kırmıyorlar. Onlar da yardımcı oluyorlar. Biz, biz vesile oluyoruz onlara. Trabzon'da güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Trabzon'da e, yapılmayan şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Trabzon'da e, köylerde, e, özellikle yüksek kesimlerin köylerinde e, ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü o insanlara e, kimse ulaşmıyor. Bir de Trabzon'un e, içinde olan şeyleri gördüğü için insanlar şöyle bir algı oluştu. Ya Trabzon'da o kadar ihtiyaç sahibi insan yoktur. Ya, halbuki var. Fazla fazla var. E çünkü e, bizim insanımız da gurur e, ön planda istemiyor. Yani ben ihtiyaçlıyım demiyor bizim insanımız. Gidip bulmanız gerekiyor. Eşine, dostuna, komşusuna, muhtarına sormanız gerekiyor. E, yani öyle şeyler gördük, öyle yerler gördük, öyle insanlar gördük ki gerçekten e, çok zor durumda olup ama e, iki metre toprağa bir şeyler dikip e, onlarla geçinmeye çalışan insanlar da gördük. Güzel gidiyor çalışmalar. Ramazan ayındayız. Şu anda e, erzak kolisi dağıtıyoruz. E, gene e, gelen fitrelerden veyahut da zekatlardan durumu olmayan, işte faturasını ödeyememiş e, yetim çocuklar oluyor. Onları sevindiriyoruz.
Maşallah.
Yani şu anda zaten burs verdiğimiz yetmiş beş tane öğrencimiz var e, Trabzon genelinde. E, devamlı yardıma muhtaç, yani devamlı gidip e, her ay ziyaret ettiğimiz insanlar var. Bu sadece Ramazan ayı için geçerli değil. Pandemi süreci boyunca herkesi her zaman e, gerek telefonla arıyoruz, bir ihtiyaçları var mı diye soruyoruz. İşte e, ara sıra yardıma muhtaç olan insanlar var. E, bir de pandemiden sonra artık da e, işlerini e, kaybeden insanlar var ama onlar bir şekilde çok fazla ihtiyaç e, bildirmeden bir şekilde kendilerini idare ediyorlar.
İşini kaybetmiş. Evet.
Yani pandemi süreci hepimizi etkiledi. Sadece onları değil, hepimizi etkiledi ama e, tabii ki e, insanların belirli bir e, geliri var. İşte bu gelirini paylaşmak isteyen e, dostlarımız, arkadaşlarımız, biliyorsun sen bizim camiamızı. Yani güzel, çok iyi e, insanlar var. Bu insanlarla da biz denk geldik. Çok şükür e, çok güzel çalışmalar yaptık. İşte çocuklarımız var, e, sakat çocuklarımız var, hasta çocuklarımız var. Onların tedavi masrafları, işte hatta ben e, on beş gün önce bir çocuğumuzla birlikte İstanbul'a gittim. Bütün tedavi süreci boyunca onunla birlikteydim. Yani orada kalması, işte hastaneye gidip gelmesi, orada yapılacak her şeyi yaptık. E, bütün tedavisini biz karşıladık. E, getirdik ya şimdi gayet iyi evinde. Yani yapılıyor. E, burada bize destek olan e, sevdiğimiz insanlar var. Onlara da buradan teşekkür ediyorum ben. Gerçekten e, çok gizli kahramanlar, çok fazla e, hiç kimsenin beklemediği şeyler oldu.
Gizli kahramanlarımız.
Mesela geçen yıl Trabzon genelinde yaklaşık e, gıda kolileriyle birlikte yani bir buçuk e, milyon, yani eski parayla bir buçuk trilyon civarı yardım dağıttık. Bu yıl e, daha dördüncü aydayız. E, yaklaşık bir altı yüz bin liraya falan geçti. E, gıda kolileri, işte hastane masrafları, işte e, ihtiyaç sahibi ailelerin kiraları, faturaları, bu dört ay boyunca da e, yiyecekleri, yani yeri geldi biz gittik kendimiz kendi alışveriş yaptığımız marketlerden alışveriş yaptık. Biz ne yiyorsak o insanlar da onu e, reva gördük. Çünkü bazı insanlar yapıyorlar. İşte ne bileyim tarihe geçmiş ürünler koyuyorlar kolilerin içine, daha ucuz olsun diye işte bildiğiniz ucuz marketlerden alışveriş yapıyorlar. Biz bunu istemiyoruz. Yani çünkü bu çocuklar zaten yiyemiyorlar. Senin yediğin her zaman yiyemiyorlar bu çocuklar. Zaten her şeyin ucuzunu yiyor bu çocuklar. Önemli olan bu insanların, bu çocukların en iyisini yiyebilmesi. Çünkü bunu yiyebilecekleri en fazla biz getirdiğimiz zaman veyahut da yani e, çok e, değişik bir durum olması lazım ki işte bir yerden bir şekilde e, iyi yardımlar gelmesi lazım ki bu insanlar bir şeyler yiyip içebilsin. Yani kursaklarına güzel şeyler girebilsin, kaliteli şeyler girebilsin. Biz bunu istiyoruz, bunu amaçlıyoruz. Trabzon'da e, bunu yapmak istiyoruz. Yani amacımız aslında insanların e, ihtiyaç sahibi olması değil. Yani biz istemiyoruz insanlar ihtiyaç sahibi olsun ama ihtiyaç sahibi insanlara da elimizden geleni yaparak bir nebze rahatlatmak istiyoruz. Bu insanlara e, bir istihdam yaratıp, bir iş imkanı yaratıp, bir ne bileyim çalışamayan insanlara da bir e, devlet katkısı yaratıp bu insanları tamamen e, biz e, ihtiyaçtan çıkartılmasından yanayız. Çünkü e, belirli bir yere kadar yardım edebiliyorsun. Belirli bir yerden sonra yardım ettiğin insanla mahcup oluyor. Sen de artık yani bir şekilde e, bunalıyorsun artık yani. Bir psikolojik olarak etkileniyorsun. Yani biz bunları istemiyoruz.
Bir de Kemal abi sen maşallah bayağı bir mücadele ediyorsun. Emeğinden veriyorsun, varından veriyorsun. Aileni buralarda bırakıp şehir şehir dolaşıyorsun.
Evet.
En son Güneydoğu Anadolu bölgesindeki çocuklarımıza Yardımlarda bulundunuz. E, dükkanın var, dükkanını boş bırakıyorsun. Sırf hani birilerine daha nefes olayım, ses olayım diye.
Evet.
E, bu da çok güzel bir şey bence. Ben özellikle Kemal abi bu yönden sana çok teşekkür ederim. Zaten binlerce, camiamızdaki binlerce insan da bu yüzden sana minnettar, seni çok seviyor. E, biz de tabii ki bunu ekranlara taşımak bizim için de bir görev.
Şimdi ben şimdi ben o insanları temsil ediyorum. Ee, ona göre yaşıyorum, ona göre yaşatmaya çalışıyorum. Şimdi o binlerce insan e, kalbi temiz, yüreği güzel insanlar, Trabzonsporlular. Ya bu sadece Trabzonsporlularla aslında sınırlı değil. Ee, benim İstanbul'da arkadaşlarım var. Değişik takım tutan insanlar var. Burada Rize'de var. İşte Karadeniz bölgesinde genelde her yerde arkadaşımız var. İzmir'de var. Yani bunlar da e, bu oluşumun içine girdiler. Bizim oluşumumuzun ismi Gönüllü Trabzonsporlular Platformu ama yani e, her takımı tutan, her e, renge sevdalı insanlar var. Çoğunluğu Trabzonspor. Ben de o, o Trabzonsporları temsil ediyorum. Ona göre e, yardımlarımızı yapıyoruz. Özellikle biz kendimiz birebir gidiyoruz. Bakıyoruz gerçekten ihtiyaç sahibi mi, değil mi? Veyahut da ne kadar ihtiyaç sahibi. Bir insana getirip bir koli bıraktığın zaman erzak kolisi, bunda kuru gıdalar var. Yani bu insan bu gıdayla idare edebilir mi diye de bakıyoruz. E baktık ki edemiyor, ona göre ona takviye de yapıyoruz. Ama dediğim gibi yani bu ben e, bize inanan, bize güvenen, bizi seven insanlara karşı bir sorumluluğum var. Sorumluluğumuz var. Biz çünkü sadece ben değilim. Bu Gönüllü Trabzonsporlar Platformu Trabzon'da yaklaşık dört yüz kişiyiz biz. E, bu insanlar e, dört yüz kişi her ilçede, her köyde bizim e, tanıdığımız, bildiğimiz, bu işle uğraşan, bize bilgi veren, bilgi aktaran, işte şurada ihtiyaçlı var, burada ihtiyaçlı var. İşte e, bazen yetişemediğimiz yerlere onlara havale ediyoruz. Diyoruz ki biz şu tarafa gidiyoruz, siz oraya gidin. Bunları yapın. E, o şekilde oluyor. Hatta Trabzon'daki bazı yardım kuruluşlarına da yardım ediyoruz.
Vay vay vay.
<laughs> Yani e, bunu yapıyoruz. Yani e, çünkü elimizden geliyor. Elimizden geldiği için yapıyoruz. Elimizden gelmese biz de yapamayacağız.
Kesinlikle abi.
Yani ama e, yapılması gerekiyor. Son zamanlarda da bu birazcık şey oldu artık. İnsanlarda bu sosyal yardımlaşma sadece Ramazan ayında biraz yükseliyor. Çünkü Ramazan ayı bizim maneviyat ayımız. İnsanların e, en çok e, gıdaya ihtiyaç duyduğu ay. Şöyle sabah akşam aç duruyoruz ama işte o akşam iftar yemeğiyle sahur yemeği bizim için çok önemli. İnsanların o ayda rahat olmaları gerekiyor. Oruç tutabilmeleri için kafalarında rahat olmaları gerekiyor. Bunu sağlamaya çalıştık. Başka dediğim gibi yani devam ediyoruz. Ee, Güneydoğu'ya da gittik. Oradaki çocuklarımızı da sevindirdik. Ee, sen de gittin, gördün oraları. Yani e, seni de takip ediyoruz yani seni takip etmiyoruz zannetme.
Yani gideceğiz, gene gideceğiz. Burada Sürmene'de e, Yakup Kalafatoğlu İlköğretim Okulu'nda mesela altı tane bordo mavi sınıf yaptırdık. Bordo mavi, tam sırasından boyasına kadar her şeyi bordo mavi. Hatta öğretmenlerimizle de birazcık tartıştık o konuda. Sonra açık mavi yapmaya başladık renkleri. Çok karanlık oluyor dediler sınıf. Yani yaptık e, bir tane sınıfımızın açılışına işte futbolcularımızı getirdik, yöneticilerimiz geldiler. Orada güzel bir Trabzonspor camiasına sevdiğimiz insanlar geldiler, oradaydılar. Ee, daha çok şeyler yapacağız. İnşallah e, Allah bize ömür verdikçe, güç kuvvet verdikçe, sağlık da verdikçe biz elimizden gelen her şeyi daha fazlasını yapmak isteyen insanlarız. Yapacağız inşallah. Yani bu Ramazan'da da e, devam ediyoruz. Şu anda e, Gönüllü Trabzonsporlar Platformu Derneği'nde e, planlamalar yapılıyor. İşte ne kadar e, erzağa ihtiyacımız var. Şimdi bayram geliyor. Bayramda çocuklarımıza bir çalışma yapacağız, bayramlık. Geçen sene bunu yaptık bayramda. Hem bayram çikolatası, işte Trabzonspor bayrakları falan getirdik. Bayramlıklar e, hazırladık çocuklarımıza. Yaklaşık sekiz yüz elli çocuğumuza Trabzon'da bayramlık dağıttık geçen sene. Yaklaşık beş bin ailemize de e, bayram çikolatası dağıttık. Kurban Bayramı'nda gene öyle e, kurbanlar kestirdik. Onların etlerini ailelerimize dağıttık. Ya elimizden geleni yapacağız, yapmaya da devam ediyoruz. Burs verdiğimiz öğrenciler devam ediyor. Hatta bugün bir kişi daha geldi. Öyle devam edeceğiz yani. Bakalım hayırlısı.
Allah, Allah yolunu açık etsin Kemal abi.
Amin, amin inşallah.
İnşallah sen ve sana gönül vermiş insanlar, gizli kahramanlar, onlara buradan selam olsun. İnşallah hiçbir zaman yalnız bırakmasınlar, eksik bırakmasınlar diyor.
Hepsine çok sağ İnşallah.
Çünkü gerçekten yani bizim, evet, Trabzon şehri birazcık böyle şeydir, e, hani gururludur söylemez ama çok ihtiyacı olan insan var.
Amin. Evet.
Bunu siz bizden daha iyi biliyorsunuz.
Var. Var, var. Yani bunu gezip görerek daha iyi görüyorsunuz. Çünkü Trabzon şehrinin şöyle sahil boyu gittiğiniz zaman hiçbir şeye ihtiyacı yokmuş gibi gözüküyor ama dağ köylerine çıktığınız zaman mesela işte bu Sis Dağı'nın altları diyeyim, işte Tonya'nın bir bölgesi, Şalpazarı'nın bir bölgesi, e, Akçaabat'ın bir bölgesi, e, genelde e, doğu kısmında yani e, Trabzon'un doğu kısmında yok fazla ihtiyaç sahibi ama Trabzon'un batıya doğru olan ilçelerinde gerçekten çok var. Yani e, ulaşamadığınız insanlar bile vardır. Sağ olsunlar, Trabzon'da da var, bizim gibi uğraşan insanlar var. Onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Onlarla da biz e, bir şekilde e, diyalog halinde olmaya çalışıyoruz. Birlikte yapmak istiyoruz. Yani biz gittiğimiz yere onlar gitmiyor, onların gittiği yere biz gitmiyoruz. E, birbirimizden paslaşıyoruz. Birbirimizin ihtiyacı olduğu şeyleri birlikte karşılamaya çalışıyoruz. Mesela geçen bir hasta bir çocuğumuz vardı. E, Onun bir masrafları vardı. Biz aileyle görüştük, çocukla e, birlikte işte bir konuştuk, şey yaptık. Ondan sonra bir baktık ki e, diğer arkadaşlar da, diğer yardım kuruluşları da toplamaya başlamışlar aile için bir şeyler. Birleştik, birleştikçe yani on günde toplanması planlanan yardım iki günde toplandı. Yani böyle olduğu zaman ne oluyor? E, ben sevdiklerimi yormamış oluyorum fazla. O sevdiklerini fazla yormamış oluyor. Böyle yardımlar zincirleme devam ediyor. Yani dükkan konusuna gelince dükkan konusunda e, dükkan konusunda e, burada çok sevdiğimiz, güvendiğimiz bir kardeşimiz var. Sağ olsun. O bir gözümüzü e, arkada bırakmıyor. Erkan kardeşimiz.
Sen devam et, sen devam et.
Yani Erkan kardeşimiz burada. Benim de gözüm arkada değil.
Evet, güzel de dükkanın var abi maşallah.
Sağ olsun.
Yani şöyle de bir şey var.
Yani ufak ama şey böyle şey vardır ya, hani böyle eskiden şey kutu gibi evimiz var ya, huzurluyuz diye, değil mi?
Senin senin dükkanın
Evet, ufak bir dükkanımız var ama biz burada gayet iyiyiz.
aynen öyle. Sen bir de senin bu dükkanında Sürmene'deki bütün e, bıçak ustalarının hemen hemen bütün bıçak ustalarının bıçaklarını satıyorsunuz.
Hemen hemen. Hı hı. Evet.
Bu da çok güzel bir şey.
Evet, evet.
Yani e, herkesi herkesin gönlüne hitap ediyorsunuz.
Doğrudur.
Güzel de ürünleriniz var.
Hı.
Kemal abi
Evet, biz genelde kaliteye önem veriyoruz. Ee, genelde Sürmene'nin el yapması bıçaklarını satıyoruz. Yani fabrika ürünü çok fazla ürün yoktur elimizde ama ya dediğim gibi yani e, müşteriye verdiğimiz malın genelde benim dostlarım oluyor. Benden en çok fazla bıçak olan insanlar dostlarım oluyor. E, onlara ben e, kötü e, ürün verip sonradan onlarla e, kötü şeyler yaşamak istemiyorum. O yüzden en kalitesini, en güzelini, yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yapıyoruz da çok şükür. Yani Allah herkese yardım etmeyi nasip etsin, etmez. Ee, bunu bir görüyoruz e, bazı yerlerde. Allah hepimize yardım etmeyi nasip etsin.
destek olun.
İnsanlara yardım etmeyi, yardım edersen Allah veriyor. Gerçekten de öyle yani. Bizim işlerimiz e, çok fazla böyle pandemi dolayısıyla
Ya mesela paylaştığım resimleri görüyorum Kemal abi. O paylaştığım bazı resimlerde mesela bazı çocuklar var böyle. Çocukların böyle yüzündeki gülümsemeyi gördüğün zaman tamamdır. O, o seni senden alıyor zaten.
dün dün onu yaşadım. Geçen yıl gittiğimiz e, Akçaabat Sidiksa'da. Geçen yıl gittiğimiz bir aileye gittim. E, yetim çocuklar var orada, beş altı tane. Ya e, arabayı gördüler ilk önce, tanıyamadılar. Arabadan indim. Bana bir koşmaları vardı. Bir sarılmaları vardı. Yani insan yani şey e, kıyas yapmayayım, örnek vermeyeyim ama kendi çocuğu gibi hissediyor onları. Yani illa ki kendi çocuğumuzu daha çok seviyoruz.
Kesinlikle.
Yani onları da tabii gördükleri zaman aa işte geldi gene bize bir şeyler getirdi.
Onlar da seni tanıyınca tabii.
İşte bize yardım etmeye geldi. Çocuklarda da bu içgüdü oluyor ve bizi gördükleri zaman seviniyorlar. Geçen bir tane çocuğumuza hiç hesapta yokken arabamda vardı. Çıkardım bir tane imzalı forma verdim mesela.
Yani onun bana bir sarılışı vardı. Ee, amca diyor şu yemekleri al git diyor. Formayla ben yatar uyurum diyor. Hiç acıkmam diyor. Yani, yani öyle çocuklar var. Ee, biz çok seviniyoruz. Bazen girip oturup e, ağladığımız yerler oluyor. Mesela gidiyorum bir aileye. Çok kötü durumları var. Gerçekten böyle. Bazen elimizden de bir şey gelmediği zaman üzülüyoruz. Ama genelde çok şükür e, genelini yaptık. Yani evde psikolojim bozuk olduğu zamanlar oluyor. Aklıma geldikleri zaman yemek yerken bile bazen aklıma geliyor. Ya işte biz yiyoruz ama onlar yiyorlar mı? Yani e, bunu düşünüyorsun, kötü oluyorsun. Mesela benim evimde e, çok böyle şey yemekler pişi, piştiği zaman böyle biraz kızıyorum. Çünkü onlar yiyemiyorlar. Aklına geliyor, görüyorsun bir de yani bu işleri yapan insanların psikolojisinin çok sağlam olması lazım. Yani bir patatesten, bir ne bileyim peynirle, bir kıvırcıkla gün geçiren insanlar var.
Gün geçiren
Bahçelerinden toplayabildiklerini harcayan insanlar var. İşte bunlar gördüğün zaman işte olur olmaz etkileniyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Öyle.
Çok teşekkür ediyoruz Kemal abi sana.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Allah yolunu açık etsin inşallah.
Ayağına sağlık. Sağ olasın.
E, bu yoldan dönme, devam et abi.
Allah razı olsun. Aynen öyle.
E, arkandan söyleyenler olacaktır. E, yüzüne karşı şey yapamayacak.
Yok, biz o işleri biz o işleri geçtik artık.
Aynen.
Yani biz o işleri geçtik artık.
Kesinlikle vazgeçmek yok abi.
Yani
Herkes e, herkes e, seni ve yaptıklarını biliyor ve hepimiz seni e, gıptayla takip ediyoruz. İnşallah Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun kardeşim. Dediğim gibi arkamızda binlerce insan var.
Kesinlikle abi.
Yanımızda binlerce insan var. Onlarla birlikte bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Kesinlikle abi. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim kardeşim.
Allah'a emanet olun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.